Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Serkan'ın Kiraz'ın hayalindeki gibi astronot kıyafetiyle gelerek babası olduğunu söylemesi herkese duygu dolu anlar yaşatmıştı. Şimdi baba kız olarak Serkan ve Kiraz'ın yeni serüveni başlıyor. Serkan tüm korkularına rağmen Kiraz'a babalık yapmaya karar verdi. Artık Serkan'ın tek amacı Kiraz'la yaşayamadığı yılları telafi etmek. Kiraz'ın mutlu olduğunu görmek Eda'yı da çok mutlu edecek. Serkan, Kiraz ve Eda bol bol vakit geçirecekler. Onların bu yakınlığı Ayfer'i tedirgin edecek. Ayfer artık Eda'nın hayal kırıklığına uğramasını istemiyor. Eda Serkan'ın odasında kendisiyle ilgili birçok eşya ve anıyı sakladığını görür. Bu durum Eda'nın çok hoşuna gidecek ve Eda Serkan yakınlaşmasının fitilini ateşleyecek. Serkan'ın annesi Aydansa artık torunu Kiraz'dan ayrı kalmayı göze alamayacak ve bununla ilgili tüm önlemleri alacak. Özellikle yaşanacak bir olumsuzluk olursa Kiraz'ın velayeti için gerekli belgeleri kimse fark etmeden Eda'ya imzalatmayı planlıyor. Aydan'ın bu girişimi Eda ve Serkan arasında tartışmalara sebep olacak. Bu durumun Serkan'ın planı olduğunu düşünen Eda ve Ayfer artık daha temkinli hareket etmeye karar verecek. Fakat Serkan'ın suçsuzluğu kısa sürede anlaşılacak ve finale sayılı bölümler kala Eda ve Serkan mutluluğa el ele yürüyecek. Sizler dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.